Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza yani Sonsuz Oyun T V'ye hoş geldiniz. Bu da benim sevgilim Mateo.
Merhabalar arkadaşlar, ben Mateo.
Bu da benim bebeğim Güneş. Onun adı Güneş arkadaşlar. Kız bir bebek. Benim. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Burası yani görmüş olduğunuz şu bölge benim balkonum arkadaşlar. Üst kata falan çıkılıyor. Şu görmüş olduğunuz kutunun içinde böyle şapkalar falan var arkadaşlar. Ve şöyle yerlerine koyalım arkadaşlar. Burada, burada da benim uyku tulumum var arkadaşlar. Ama bu ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Hmm, yani koyalım şunu. Yerine koyalım. Heh. Çekil Mateo. Ya aş, ya aşkım sen de nereye gitsem çekil diyorsun ya. Tamam gidiyorum ben. Evden gidiyorum. Hoşça kal ya. Allah Allah. Çekilsene Süleyman abi, gidiyorum ben. Karı beni evden kovdu. Al. Ay ne oluyor? Videodayız Elis, hadi uyan. Aa, bu da arkadaşlar benim çocuğumun bakıcısı. Ben işteyken çocuğuma bakıyor arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ben Elis. Solun bakıcısıyım. Neyse Elis'cim sen git uyu. Vah, mahvettim videoyu, git uyu. Elini alıyor. Böyle çalıyor ama kafamı şişiriyor bazen. Ondan sonra buraya gelelim arkadaşlar. Burası benim banyom. Dolapta hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü ben buraya taşınalı üç gün falan oldu. üç günde bu kadar yerleştirmem yetiyor herhalde. Burada banyo havlum var arkadaşlar. Evin anahtarlarını neden buraya koymuşum ben? Ya sana bir çekil dedim şuradan. Aa, ben gidip uyuyorum. Allah Allah. Bana bak, ben, bana böyle davranma, seni kovarım. Her neyse arkadaşlar, burada tuvalet var.